Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 11.30 MST Turizm Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Midyat. Saat 11.30 Pamukkale Turizm İstanbul Saat 11.30 Cizre İtimat Saat 11.30 Midyat MST Turizm Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin Midyat Uludağ Turizm Saat 11.30 Pamukkale Turizm Afyon Çay Akçehir Isparta Antalya Saat 10.30 Pamukkale MST Turizm